Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emir ve bugün, size, bugün sizlerle birlikte F C yirmi beş oyuncu kariyeri serisinin otuz dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, e, Atletik Bilbao maçı maalesef ki, e, yani olmadı o iş. <laughs> Yani evet, At-, Atletico Madrid maçını maalesef simüle etmek zorunda kaldım. Bazı olaylar, bazı olaylardan dolayı. Yani bir sıkıntı yaşandı, o yüzden kusuruma bakmayın, bir daha böyle olmaz. O zaman Real Madrid maçımıza geçmeden önce bir şuradan puan durumunu gösterelim. Barcelona altmış sekiz, biz yetmiş dört puanla birinciyiz. Arkamızdaki Barcelona altmış sekiz, sonra Real Madrid altmış dört, Atletico elli sekiz diye gidiyor. Evet, o zaman Real Madrid maçımıza geçelim.
From the Spanish Basque region, this is the Estadio San Mamés in Bilbao.
Evet, maçımız başlıyor. Ve bu arada Soyer'in saçı değişti. Hem saç tarzı hem saç rengi değişti.
I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical analysis is Stuart Robson.
Saç rengi eskisi oldu zaten. Saç tarzı da uzattı biraz Soyer.
And not the venue for you today, live action from La Liga E A Sports.
Aha! Haydi. Ah be, olmadı.
It's Athletic Bilbao, and they take on Real Madrid.
Özlemişim ya F C videolarını. Bu arada arkadaşlar hemen videonun başındayken söyleyeyim.
Well, thanks, Derek. The best coaches will always tell us before kick-off, earn the right to play.
Ee, yani arada iki günde bir gelecek. Arada her gün gelecek, bilmiyorum. Ama siz sadece beklemede durun ve şu zili de açarsanız sevinirim ya.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability.
İyi olur.
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Her gün video atmaya çalışıyorum yani. Ama bugün mesela hangi?
Vinicius!
Bugün sekiz Eylül, tamam mı?
Oh, he's missed the chance.
sekiz Eylül'de bugün video geldi zaten. Evet. Bugün video geldi. Yarın da gelir.
But that's a bad miss.
dokuz Eylül'de gelir. Bu arada çok fena gol yiyorduk az kalsın ha. Aman hocam. Evet. Yani siz sadece zili açın, bekleyin hocam. O video her türlü gelecek.
The big focus of attention in the papers ahead of this game surrounding in with a chance.
Evet. Şimdi Guruzeta vurdu, golünü atıyor.
A goal in the early stages.
Guruzeta mı Sunset mi?
Precisely what they have been playing.
Peki Sunset. Sunset golünü atıyor. Sunset helal lan Sunset. Ya dur, bu mu Guruzeta'ydı, bu mu Sunset? Bu arada solda Soyer'i görüyorsunuz. Çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu bu arada.
Well, as you can see, he's a great talent.
Evet. Bakalım kim atıyor.
What a run, what a goal, and what a player he is.
Kim atmış? Sunset, evet. sekiz numara Sunset. Çok güzel, bir sıfır önde başladık.
Well, the action underway.
Mükemmel oldu bu.
Can Real find a response now?
Bellingham. Şimdi fena gelecekler ya.
De Bruyne.
Bu takıma kim karşı koyabilir ki ya?
Nick.
Çok yani gerçek hayatta olsa tabii ki hiç kimse karşı koyamaz da.
And Real's creative tendencies coming to the fore.
Oyunda en azından bir şansımız var yani ne de olsa. Vinicius Junior bu arada gidiyor. Tekrardan gördü Nuno Mendes'i. Nuno Mendes vuramadı.
And he takes it on. That was going in.
Galarreta Soyer'i gördü, çok güzel. Soyer geçti.
Superb skill.
Soyer mükemmelsin oğlum. Hop, gördük aradan.
Guruzeta. Now he must make it cross.
Ortadayız.
Could be threatening.
Dışarıdayım.
Is it going to be?
Soyer gördü. Soyer vurdu. Curtis.
Well, what a stop that was.
Guruzeta, Guruzeta vurdu.
What a genuine opportunity, but it was squandered.
Defanstan sekti.
Goal kick.
Oğlum çok yakınız bu arada. Çok darlıyoruz Real Madrid'i ya. O kaleyi var ya. Rahat vermiyoruz kaleye.
Tir tir titriyor şu an kale. Evet.
Kevin De Bruyne.
De Bruyne. Ya da bir sıfır da <laughs> çok iddialı da konuşmuyor.
That's a lovely ball.
Ama darlıyoruz yani.
And he read it well, intercepting it.
Geliyoruz. Adama. Aduares. Oo, hocam bir tık sıkıntı girdi. Çok iyi.
Well, a real struggle for both sides on the possession front here.
Gorosabel o olmadı. Vinicius Junior şimdi Mbappe.
Not a very good challenge, and it gets past his man.
Mbappe gidiyor, Mbappe. Rodrigo vurdu. Rodrigo <laughs> çok fena astı hocam. Kaleci atlama gereğinde bile bulunmadı ya. Bu arada arkadaşlar Türkiye İspanya maçı nasıl bitti ya? Adamlar altı tane attı bize.
Well, let's have another look at this because Mbappe shows such skill to go beyond the defender, and his movement's so clever.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Oğlum Rodrigo çok iyi. <laughs> Çok iyi vurdu.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head: smash it as hard as possible.
Evet. Bu maç bizde lan takım. Hadi.
What a good goal.
Soyer çekti. Çok güzel geçti. Aradan gördük şimdi Sunset'i. Sunset. Sunset. Ne yaptın oğlum?
Good defending in the end, and danger averted for now.
Evet. Enerji de bitmesin de daha ikinci yarı varacağım.
Kylian Mbappe. And teammate correct him.
Rodrigo. Adamlar çok fena baskı yapıyor. Bu sefer de tam tersi oldu. Mbappe.
Well, the keeper what a play to cover.
Unai Simon tabii ki.
Splendid save.
Soyer kaptı gidiyor. Soyer çekti. Oo, batırdı. <laughs> Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet.
Ceballos
Ceballos, Ceballos, Vinicius Junior.
is with Vinicius Junior.
Aradan çok güzel gördü.
To open up the defence. And top notch as well as brave goalkeeping.
Rodrigo Unai Simon. Uf be aslanım benim.
Well, he comes off his line at just the right time.
İndir lan Soyer. Çok iyi lan.
He read that brilliantly.
Oğlum. Heh. Ne oldu? Bir şeyler var evet.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Buradayım. Uç oğlum aman ya.
Well, Real have had so much of the ball in the last fifteen minutes and created a handful of chances.
Hadi. Haydi be beyler.
But when you're enjoying that amount of possession, you need to make it count.
Mbappe, Vinicius. Vinicius'tan intikamımızı almamız lazım.
For goal. Well, how close was that?
Alanyaspor derken, Alanyaspor'dayken falan Real Madrid'de karşı karşıya gelmiştik.
Inches away.
Çok iyiydi ya. O zamanlar. Oo! Hocam. Ne oluyor lan? Delay ne yaptın? Helal bu arada. Hop aradan göremedik.
Released it nicely.
Bir daha gör. Hadi. Helal. Hadi oğlum ya. Çok heyecanlandım.
To be applauded.
<laughs> Olmadı. Bir heyecan bastı. Aha.
Bellingham.
Hadi lan. Oo. Oo kötü.
Attacking possibilities for Real.
Abo.
Serious chance.
Abo.
And only by the
Direkt. Aman aman aman. Oo tuttu lan. Oğlum adam çizgide tuttu ya. Ben hiç beklem beklemiyordum.
Jude Bellingham. And back to Rodrigo.
Rodrigo.
Great opportunity.
Rodrigo. Nice Simon.
Should be able to do a bit of
Vinicius. Vinicius ortasını açtı Rodrigo. Nice Simon. Tekrardan Rodrigo.
but the goalkeeper did it.
Tekrar Unai Simon. Oh yoruldum oğlum.
He got the last touch, so it will be a corner.
Aman. Ya hocam <laughs> buna, buna mı gol kararı sistemi yapıyorsunuz hocam?
Well, as you can see it again, completely not over the line.
Ne yaşıyorsunuz? Hmm, bence gol olabilir bu arada.
Kamerayı ters çevirin oldu bu arada gol. Net. Neyse. <laughs> Görmüş olduk hocam. Uzun zamandır görmüyordum ben.
Firing it over.
De Ligt Bellingham olmadı.
Able to close down In the opinion of the referee, that penalty.
Penaltı. Penaltı. Hayır. Ne yaptınız oğlum? Yapma be. Sen Yamal'a benziyorsun bak. Adama ya. Ama daha iyi geçti top.
This to give them the advantage.
Hadi. Mbappe vuruyor ya. Attılar ya hocam.
As you like, never an issue on the spot.
Ne oluyor? Aha gol sevincine bak. He tamam. <laughs> Öyle bir şey yok. Özel bir gol sevinci sandım.
Here it is again, and he makes it look so easy. Sends the keeper one way before striking it into the opposite side.
Ulan be. Mbappe atıyor.
That's an excellent finish.
Abi hiç oldu mu bu iş ya böyle? Hiç oldu mu ya? Neyse ilk yarı bitiyor bu arada.
And that's going to close the book on the first half.
Evet.
It is half-time here at the San Mamés.
Üzgünüz hocam. Of, Soyer yakıyor bu arada ya. Yakmıyor mu? Neyse hadi geçelim. Evet ikinci yarı başlıyor.
Well, it is advantage Real after the first forty-five minutes, but it's a long way from being settled.
Çok önemli bir maçtayız. Yani yenilirsek sorun olmuyor ama bir en azından <laughs> kendimizi kanıtlayalım çok iyi olduğumuzu böyle. <clears throat> Evet, Ceballos.
Dani Ceballos.
Vinicius aradan Mbappe'yi gördü. Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe vurdu. Unai Simon.
Pushed away to safety.
De Ligt. Christensen Soyer'i gördü. Soyer indiremedi. Hocam bak çok kötü düşüyoruz. Bir gün sakatlanacağız öyle düşerken.
So plenty of forward momentum from Real Madrid here.
Rodrigo. Rodrigo. Asıyor.
In charge here.
Oğlum ya. Bekleyin oğlum. Sonradan açılacağız lan. Geliyor oğlum. Soyer geliyor.
There it is, three one, the current scoreline here.
Bekle Vini. Bekle Embo. Kop aradan. Koş. Ne olur koş.
Sancet.
Hadi oğlum bir sakin ol la.
Keeper making sure there for them to feed on.
Allah. Var da o net yüzde yüz goldü ya.
Kevin De Bruyne.
Hiç olmadı.
And a quick reminder, we've got more football from La Liga coming up for you live here on E A T V.
De Bruyne. Carvajal. De Bruyne, Rodrigo. Rodrigo Carvalho gördü.
It's Athletic Bilbao facing Getafe.
Aradan gidiyor şimdi Carvajal.
That should be a tasty encounter.
Carvajal yaşlı kurt be. Kaç yıldan beri Real Madrid'de.
Plenty of quality in those two sides. Certainly one to enjoy.
Rodrigo'yu gördü. Rodrigo Galarreta çok iyisin.
Did just enough defensively. Substitution for Real Madrid.
De Bruyne ortası. De Ligt çok iyisin.
Not really the ideal clearance.
Tekrardan De Bruyne'de kaldı. De Bruyne indirdi. Rodrigo. Rodrigo gördü.
And Bellingham.
Bellingham'ı. Bellingham. Bellingham vurdu.
It could be for grabs.
Simon. Oh, evet. Korner.
For Real Madrid.
All Real Madrid so far, and it's only a matter of time before they another.
Haydi gidiyoruz. Aha aradan. Aa, hiç olmadı. Haydi. Olmadı.
Yes, they're having a field day in attack, and here they come again.
Ya hocam böyle olur mu bu işler ya? Mbappe Vini gördü. Vini vurdu Vini. Oo, oğlum fark yedik la. <laughs> Fark yedik adamlardan. Bir de sol ayakla attı ya.
Well, let's take another look at this pass from Mbappe.
Ya hocam ya.
He has so much vision, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Neyse. Haydi ver.
There's no stopping that.
Geliyoruz oğlum. üç gol atacağız lan.
What a great finish.
<laughs> otuz dakikada üç gol. Mümkün mü? Mümkün bu arada. Baba baba. Baba defansa nasıl geliyor?
Into the advanced position.
Neredeyiz hocam? Pas versek.
Oh, a vital interception.
Hadi. Ya beyler bir baskı be hadi. Önde baskı. Haydi. Hadi lan.
Mbappe.
Soyer. Mbappe. Oğlum çıkar o. Çıkmadı. Şaka gibi ama.
And Bellingham.
Ama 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 dedim. Yanlış anlamayın.
Real Madrid. And he's in.
Mbappe. Mbappe kaleci açıldı. Unai Simon Deloitte'den sekiyor ve korner.
The deflection, a corner kick.
Oğlum çok sıkıntı ya.
It is.
Evet tekrardan el yapıyoruz. Bu sefer Sunset el yapıyor. Beyler el yapmayan kaldı mı Allah aşkına ya? Mbappe. Mbappe vurdu. Oğlum bak ikide bir aynı yere atıyor. Bak ne olur atla artık kale ya. Abi adamlar dalgasını geçiyor baksana abi. <laughs> Oy, gol sevincine bak.
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty.
Sevindi. Güzel.
In the end, he just makes no effort whatsoever.
Hocam ya. Keşke böyle gol sevinçleri de yapılabilse ya.
That's a strange decision.
Neyse. Soyer topu aldı. Aha. Hop. Haydi. Ne olur dayan.
twenty minutes to go in this one.
Aha Gorosabel. Buradayım. İçerideyim oğlum. Dışarıdayım, dışarıdayım, dışarıdayım. Dışarıdayım, buradayım.
Can he put it in?
Vur Soyer artık vur la.
My word.
Ne olur vur ya.
For you. What a challenge.
Ya yeter ya. Ya hocam hiçbir şey mi doğru gitmez bu hayatta ya.
Vinicius.
Mbappe. Mbappe Unai Simon çok iyi.
Brilliant save.
Hadi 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 hadi. Bizimki de bir imkansız da zaten. Bir şeyler deniyoruz ya.
Now they have possession in a good area of the pitch.
Bellingham uzaklardan olmadı.
In the way.
Mbappe, Vinicius, Vinicius direkt.
Will he finish?
Aman hocam daha yemeyelim ya.
Crossbar and still reverberating. Throw in here for Athletic.
Neyse bir gol atalım yaklaşalım da o kadar fark yemeyelim ya.
And no nonsense defensive clearance.
Hocam ne deniyorsun Soyer ya?
Every department got a lot of work to do before the next game.
Ya hocam yenildik beş bir yenilme ne ya? Neyse karşımızdaki de Real Madrid yani. Neyse geçelim. Evet arkadaşlar. Villarreal maçı var. Antrenmanımıza başlayalım. Bir, ama dur bekle şurada bir şey varmış. Falan filan bir şey yok ya. Düşük maç performansı falan. Evet. Yeni menajer mesajı falan. Çöp hocam. Haydi bakalım o zaman Villarreal maçımıza geçelim.
Ceramica.
Evet Villarreal maçımız başladı.
My name's Lee Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry. And we'll be action from La Liga E A Sports on the way.
Hop kaptı, hızlı başladı Soyer. Soyer pasını verdi. Soyer tekrardan istedi.
It's Villarreal, and they play a real opportunity.
Haydi. Çok iyi. Çok iyi haydi be.
The ball is still alive.
Çok iyi diyemedim onu.
The danger averted for now.
Bak. Soyer formda ya. Anla.
This is the Villarreal team.
Yeah, it looks like a four four two, and I always think that this system offers a strong defensive presence all over the pitch.
Neyse. Olur öyle şeyler hocam. Topu daha kaptıracağız alacağız falan filan. Yani.
And in attack, you always have numbers getting forward.
Haydi bakalım ya. Ya şu Real Madrid maçı da bir güzel geçti.
They've got quality out wide, so I'm sure the counter will be used today.
Bir kazansaydık. Da imkansız istiyoruz biz de. Neyse. Yapacak bir şey yok diyelim.
It ended all square in Bilbao's last game, a draw against Getafe.
Önümüzdeki maçlara bakalım. Bak şu ligi bir kazanalım var ya. Şu kupayı bir kazanalım artık.
So how's this one going to go?
Artık ilk kupamızı bir alalım ya.
Yeah, close game, twenty minutes.
Değil mi arkadaşlar ya?
I think they'll be confident of a win today, though. It's important that they start on the front foot, get an early goal, and then build from there.
Adli. O.
Should be an exciting game.
Here's the Athletic Bilbao team sheet.
Evet. Sunset.
Yeah, looks like they've lined up in a four three three, and they do look balanced in this system.
Galarreta Soyer. Soyer aradan gördü. Guruzeta'yı, Guruzeta.
You can defend deep, stay compact, bring the opposition forward, then hit them quickly on the counter-attack.
Guruzeta. Alvaro ne yapıyorsun Alvaro? Ya bak blokluyor. Ben buna kayarım ha. Evet.
Bilbao looking to get back to winning ways after that draw against Getafe.
Berry. Berry. Adli gördü. Adli aradan çok güzel gördü ama Pepe'ye geçmedi.
So how's this one going to go?
Yeah, and it sees them top of the table.
İstedik hocam.
This is the business end.
Vivian Soyer'i gördü. Soyer şöyle bir çeksin.
Every result matters now. They just can't slip up.
Oo, kafa attık adam.
It's so tight.
Ah hocam bir de bariyere girdik üstüne.
They need to see a good performance from them.
Oh ya neler oldu. Ne, neler oluyor hocam. Evet. Arkadaşlar bakın şu nasıl faul olmayabilir Allah aşkına şuna bir bakın ya. Ya bu mu faul değil hocam ya. Yemin ederim bu nasıl faul olmayabilir ya. Allah aşkına bu oyunun düzenlenmesi lazım hocam.
They need to be better on the ball than
Soyer şimdi aldı topu bu arada arkadaşlar. Gerçekten oradaki bize kayılan müdahalede bize faul vermediler harbiden. Yani çok saçma bence. Haydi hocam koşuyoruz. Tamam geldik gerideyiz. Oy güzel.
could be dangerous.
Diouf Alvaro'yu kaydılar hocam ya.
Well timed with the slide tackle, had to be.
Ya hocam ne oluyor ama tamam bak. Bu belki topa da benimki de ne faul ya. Ama bak bu da topa değil bence.
Pushing forward now to make the right choice.
Hakem para mı rüşvet mi aldın hocam? Doğruyu söyle bak.
Chance to go ahead.
Berry, Berry Unai Simon.
Ball scored there. Great goalkeeping.
Nice. Buradayız oğlum. Bak buradayız. En basit yol. Hadi. Soyer gidiyor. Soyer. Bak bu adam kaymıştı zaten.
Decent move looked to be building, but that's it for now.
Parejo mu? Parejo. Cardona. Parejo.
Amin Adli.
Adli.
Nicolo Rovella.
Rovella. Çok iyi.
Read the pass well and cuts it out.
Haydi. Nice. Galera. Ta. Sunset. Guruzeta. Hop gördük. Bir daha.
Still level, but this attack could see that changing.
Nice. Hop vurduk.
Have a go here. Oh, great work from the keeper to avert the danger.
Oğlum bak bizim şutlar niye böyle şey ya? Artık bir bitirmek istiyoruz hocam.
Perfectly anticipated, really well won.
Alex. Adli gördü. Adli gidiyor. Adli. Adli. Berry gördü. Berry Pepe kaptırıyorlar.
Possession lost just at the point of something happening.
Çok iyi. Haydi bakalım. Allah çok kötü ya.
It's a risk.
Evet.
There was no margin.
Çok güzel golümüzü atıyoruz. Asistin asistini yapıyoruz ama sonuçta gol müdür goldür hocam.
It's a quite wonderful
Çok güzeliz ya. Vaa! <laughs>
Yeah, it's a great strike.
Çok güzel.
What a rocket.
Bakın burada çok güzel gördük.
He catches it so sweetly.
Mükemmel bir gördük.
The keeper's got absolutely no chance.
Guruzeta falan filan Inter Milan diyoruz.
It's a superb finish.
Ah, golümüzü de yiyoruz yani.
That didn't last long. Already.
Hocam <laughs> hiç boş bulunmuyoruz.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Çekti.
He was so quick to get out from the back, and then through on goal, he decides to go for power.
Vurdu. Golü ne attı hocam? Basit bir gol. Kötü. Tırt.
Foul, a free kick awarded.
Ya hocam çok kötü faul yapıyorlar ya. Oo bak. Geldi.
Golü sadece izleyin. Tak. Vurun oğlum. Vurun oğlum. İndir. Uf be Soyer ne yaptın ya?
To worry about that effort for the keeper. It's a ripper.
Adli'den golü de yedik.
There was no margin for error with that.
Tam oldu hocam ya. Adli'den gol yiyoruz be ya.
It's a quite wonderful hit.
Haydi be. Yaptık bak.
So off we go at two one now.
Kontra atak. Kick off boost falan filan.
With that deflection, it'll be a throw-in.
Hocam ha yaptım. Hop kafa. Şimdi Soyer. Kaptı topu gidiyor.
Done well to get past his marker.
Abi ya bak blok atma ha.
They could level it here.
Blok atma diyoruz.
Get
Blok atma. Ne yapıyorlar? Oo, ya hocam göstersene. Çok, çok güzel bir gol sevinci olurdu ya. Çok güzel gol sevinci yapıyor. O mükemmeldi ya.
Well, this is all about the press from the front. They go as a team, make it so difficult for the defence to get out.
Tak tak tak. Of, helal lan Soyer. Bu gol sevincini çok seviyorum ya.
Once they win it back, they're so clinical.
Ama işte gösterse.
Lovely goal.
<laughs> Bak burada blok attı. Kalktık. Çektik. Şutumuzu. Ve gol oldu. Vay yapıyor hocamız. Vay. Neyse. Yapacak bir şey yok. Gol sevincini göstermedi.
off we go at two nil.
Güzel bir gol sevinci yapmıştım. Nice. Haydi. Güzel. Hoppa. Hop Allah'ım yarabbim. Alex. Alex Baena. Baena. Alex Baena <laughs> kayacaktım da olmadı. Hop çektik. Hop verdik. Martin gidiyor.
Sanchez.
Soyer arkadaşı koşu var. Soyer'den koşu var hocam.
Ruiz de Galarreta.
İndir lan.
Sanchez.
Oha. Aa, <laughs> bir tık evet sağ ayağımız zayıf oldu.
Smooth ends. Defending.
Belli oluyor değil mi? Haydi bakalım. Pepe.
Rovella.
Rovella. Pepe. Pepe.
Juan Foyth.
Pepe gidiyor. Pepe kaptı topu gidiyor. Pasını verdi şimdi Adli.
There's a nice passing rhythm to the play.
Adli. Adli aradan gördü. Koş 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 koş.
And the threat has gone with the keeper in control.
Evet. Çok güzel.
Trying to force a mistake. And we could watch that sort of skill all day.
Hop geçti. Geçemedik ya.
Unable to retain possession.
Cardona. Uaa! Oo hocam yok bir şey.
This looks really good. Could we see a winning goal?
Kendini yere atıyor bence. Allah bence bu da kendini yere atıyor.
Ref allowing the game to flow.
Bence evet. Bence hiçbir şey yok.
Oh, they're in there.
Adli çok güzel. Soyer şimdi kaptı topu.
Nicely cut out.
Soyer. Hoppa.
There's a chance for them to now.
Pasımızı verdik. Çok güzel gördük. Diouf. Alvaro. Hadi Soyer'i gördü ama Soyer koşamıyor ve kötü bir pas olduğu için zaten yetişemeyeceği belli.
Well, Jeff Shreves is right in the mix down there.
Pepe.
And He can tell us more about the injury now.
Pepe kaptık topu. Helal.
It looked as though he landed out of his elbow.
Hadi bir son dakika golü hocam bak vallahi liderliği kaptıracağız la.
That's causing so much discomfort, and that's why defence are so concerned.
Harbiden şampiyonluk elden gidiyor beyler. Hadi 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 ciddi biraz.
Cheers, Jeff.
Kral şampiyonluk elden gidiyor. Ama ama ne oluyor ama?
The ball is lost, and the chance has gone too.
Sıkıştım orada ya. Pas verecek adamla bulamadım. Topu da süremedim. Haydi. Oğlum be dakika seksen yedi oldu ya.
Nicolas Pepe.
Bas bas.
Foyt.
Haydi. Oğlum ne yapıyorsun? Ver hadi hızlı hızlı hızlı.
Over towards the back post.
Yeme at yeme at yeme at yeme.
Only half the done.
Ha, korner.
Oh, that's not put away.
Oh top. Parejo çok güzel. Hadi hadi hadi.
And that's a really good save.
Oğlum ne oluyor ya? Boşuna harcam.
Tipped over the bar.
Ne oluyor hocam? Ben niye sarı diyorum? Zaman geçti ya. Ya hocam ya. Ayıptır bu arada. Yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. Yeter ya.
The corner is fired in.
Abo bak. Bak, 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 bak.
For an own goal, they've given a helping hand.
Ya bak ne oluyor ya? Ya hocam bak artistlik yapma. Kom son anda bir düşüşe geçtik. Ne oluyor hocam ya?
Plenty of goals here today then, three two now.
Ne oluyor ya?
That brings an end to the match. With disappointment felt in the away end, it's three points dropped.
Neyse yapacak bir şey yok.
They've been very little in it for much of the match, and I'm sure they'll feel they deserve at least a point from it.
Abi herkes de kendi. Niye kendi kalesine yazıyor lan orada? Evet üzgünüz hocam üzgünüz ya. Takım çok kötü oynuyor.
Disappointing to concede so late on, but they just have to look to bounce back now.
Defans yapamıyoruz. Neyse. Evet geldik. Obo birinciyiz ama yani sıfır farklı hocam. Averajla birinciyiz ya. Çok sıkıntı. Tüm maçları almamız lazım ya. Çok sıkıntı ya. Evet. Bu videomuz burada bitiyor. Daha fazla F C yirmi beş videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten zile, zili açmayı da unutmayın. Zil, abone olduktan sonra zili açabilirsiniz. Çok güzel olur. Yani her gün ben video atmaya çalışacağım. Ya iki günde bir ya da her gün gelir. Fark etmez, onu bilmiyorum. Dengelemeye çalışacağım, yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.